3D yayınlarından çok güzel bir soru çözeceğiz. X küçüktür y küçüktür z ardışık tek sayılar olmak üzere 1 artı 2 bölü x çarpı 1 artı 2 bölü y çarpı 1 artı 2 bölü z eşittir 9 bölü 7 olduğuna göre y kaçtır? Evet arkadaşlar, x küçüktür y küçüktür z ve bunlar ardışık tek sayılar. Dolayısıyla ardışık tek sayıların ikişer ikişer artıp ikişer ikişer azaldığını hatırlamamız gerekiyor. X'in yerine yine x yazdım. Y'nin yerine x artı 2, z'nin yerine de arkadaşlar x artı 4 yazdım. Şimdi ifademizi düzenleyelim. 1 artı 2 bölü x çarpı 1 artı 2 bölü y'nin yerine x artı 2 yazdım. Çarpı 1 artı 2 bölü z'nin yerine de x artı 4 yazdım. Eşittir 9 bölü 7. İfademizi düzenliyorum. X çarpı 1, x 2 ekle, x artı 2 bölü x. X artı 2 ile 1'i çarp, 2 ekle, x artı 4 bölü x artı 2. X artı 4 ile 1'i çarp, 2 ekle, x artı 6 bölü x artı 4 eşittir 9 bölü 7. Evet, çarpım durumunda x artı 2, x artı 2, x artı 4, x artı 4'ü götürür. Soru şuna döndü. X artı 6 bölü x eşittir 9 bölü 7. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 7 çarpı x artı 6 eşittir 9 çarpı x. 7'yi parantez içine dağıtıyorum. 7x artı 42 eşittir 9x. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. 42 eşittir 2x'e x buradan bana 21 gelir. Y'yi soruyor. Y'yi ne kabul etmiştik arkadaşlar? X artı 2. Dolayısıyla y 21 artı 2'den cevap 23 gelir. Evet, videolarımı beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.